Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber topla kardeşim hareket gösterecek ve hemen başlayalım.
Biraz
Evet arkadaşlar, kamera tuttuk. Gözüküyor mu top?
Gözüküyor ki ben de gözüküyor. Top gözüküyor.
Hadi gel bir kere hareketle gol atmaya çalış. Ama şu hareket olmayacak.
Şu hareket.
Şöyle. Şu hareket.
Şöyle.
Hı hı.
Şöyle yapıp şöyle.
Hı hı. Top nerede? Aa. Hareketlerine devam et. Sıra sıra yapacağız. Arkadaşlar sıra bende.